Biz bu fuara 6. kez katılıyoruz. İlk katılımımızdan bu yana gerçekten bu fuarın özellikle yurt dışına açılmak konusunda çok faydalı olduğunu gördük. Bu fuarın özellikle bize yurt dışı kazanımları için çok faydalı olduğunu gördük, tespit ettik. Tekrar bu fuara, sürekli olarak bu fuara zaten katılmayı planlıyoruz. Hedefimiz bu şekilde. Bu tür fuarların yaygınlaşması bizim için de ve sektör açısından da çok önemlidir.
Bu sene HAUS MAKİNA olarak 5. yılımız, 5. kez katılıyoruz. İlk etkinlikten itibaren IFAT Eurasia'da katılım göstermeye başladık. Tabii IFAT bizler için çok özel. Hem Türkiye'de hem de IFAT Münih'e katılıyoruz. Bu IFAT Eurasia'da da aslında Türkiye'de ve yakın coğrafyadaki müşterilerimizle, mevcut müşterilerimizle ve aynı zamanda potansiyel müşterilerimizle buluşma fırsatı yakalıyoruz. Arayı biraz ısıtıyoruz. Yeni projeler hakkında görüşüyoruz. O nedenle kısa sürede bu 3 günlük süre içerisinde birçok müşterimize aynı anda tek çatı altında ulaşabildiğimiz için oldukça verimli geçiyor diyebilirim.
Firmamız IFAT ilk kurulduğundan beri, Türkiye'de ilk kurulduğundan beri, bu sene sanırım 5. senemiz iştirak ediyoruz. Aynı zamanda Münih'te yapılan IFAT'ı da takip ediyoruz. Oraya da katılımcı olarak iştirak ediyoruz. Dünyada sayılı firmalardan biri, gerek ziyaretçi gerekse kaliteli katılımcılar olarak tercih ettiğimiz fuarlardan biri. Çok da zaten bunun haricinde herhangi bir fuara katılımcı olarak gitmiyoruz. Firmamızı tanıtmak, yeni müşteriler bulmak, mevcut müşterilerimizle tanışmak, toplantılar yapmak bizim için iyi bir fırsat oluyor. Her zaman da imkanımız olduğu sürece bu fuarlara katılmaya devam edeceğiz.
Ya IFAT Fuarı UNTHA şirketi olarak başından beri katıldığımız bir fuar. Dünya genelinde büyük önem taşıyor. Bu IFAT, India, Hindistan olsun, Brezilya olsun, Afrika olsun, Eurasia olsun, ana merkez fuarı Münih olsun. Bizim için atık sektörü ve geri dönüşüm sektörü için çok büyük bir rol oynamakta ve son teknolojinin sergileme açısından bizim için çok büyük bir önem taşıyor ve her zaman tekrar tekrar yine katılmaya devam ediyoruz.
IFAT Fuarı bizim ilk yurt dışında tanıştığımız bir fuar. Akabinde buraya gelişiyle beraber biz açıkçası çok heyecanlandık. Ve bugüne geldiğimizde bu 6. fuarımız. Çok mutluyuz burada olmaktan ve bu fuarın sektöre yön verdiğini düşünüyoruz. Ve her geçen günde fuarın genişlediğini, büyüdüğünü gözlemliyoruz. Bu bağlamda müşterilerimiz ve partnerlerimiz de, iş partnerlerimiz de bu fuarda olmaktan ve bizimle bu fuarda görüşmeler yapmaktan çok mutlu oluyorlar. Özetle bu fuarın gelişerek, büyüyerek yoluna devam ettiğini ve bizim de bunun bir parçası olacağımızı, önümüzdeki yıllarda da yine bu fuarın bir katılımcısı olacağımızı belirtmek istiyorum. Çok başarılı bir fuar dönemi geçiriyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
REMİ Geri Dönüşüm Araçları firmasının yönetim kurulu başkanıyım. IFAT Fuarı'nın bu sene 6. yılı. 6 yıldır bu fuara katılıyoruz. Fuarlar günümüzde çok önemli. Hem müşterilerimizi ağırlama fırsatı buluyoruz. Yeni müşterilerle tanışma fırsatı buluyoruz. Ve yeni ürünlerimizi de sergileme fırsatı buluyoruz fuarlarda. Yüz yüze görüşmelerin çok faydası oluyor tabii ki. Yani diğer artık fuarlar günümüzde Sıcak temasla olan satışlarımız, müşterilerimin referansları günümüzde çok önemli. IFAT da çok kıymetli bir fuar. Dolayısıyla her geçen yıl bu katılımcı firma oranı da çoğalıyor. Biz çok memnunuz burada olmaktan. Dolayısıyla fuarların firmalara çok şeyler kattığına inanıyoruz. En azından bizim için çok değerli IFAT fuarı. Çok çeşitli yurt dışından da katılımlar oluyor. Çok çeşitli ülkelerden gelenler oluyor. Kendimizi, ürünlerimizi tanıtma fırsatları buluyoruz. Üretici şeylerin, müşterilerin, kullanıcıların ihtiyaçlarını daha iyi anlama fırsatı buluyoruz. Yani güzel geçiyor bizim için fuarımız. Bu sene de katılımın gayet iyi olduğunu gördük. Memnunuz.
IFAT Eurasia'yı bu yıl çok iyi gördüm. Biz şöyle söyleyeyim, evveliyatı 2015'ten beridir IFAT Eurasia'ya katılıyoruz. Bu yılki fuar son yıllarda katıldıklarımız arasında çok hareketli. Genelde katıldığımız son dönemdeki fuarlar içerisinde de dünya çapında oldukça hareketli, beklentinin üzerinde verim gördüğümüz bir fuar oldu. Olsun ziyaretçi kalitesi, olsun ziyaretçi sayısı açısından ilk iki gün gayet tatmin edici, güzel geçti. Tahmin ediyorum son günde öyle geçecek. Tabii şunu da söylemek lazım. IFAT fuarları işi şansa bırakmaz. Dünyada birçok IFAT'ta bulunduk. Şangay'dan Güney Afrika Cumhuriyeti'ne, Münih'e kadar hepsinde de çok iyi sonuçlar aldığımız çalışmalar gördük. Bu da onlardan bir tanesi oldu.
IFAT ya yıllardır takip ettiğimiz bir fuar. Yani ben IFAT'a Almanya'da, Çin'de ziyaretçi olarak katıldım. Türkiye'de de dördüncü kez bu fuara katılıyoruz. Yani su sektörünün bence dünyadaki en büyük fuarı. Ben su sektörü için çok önemli bir noktaya koyuyorum IFAT'ı. Çünkü sadece teknolojik gelişmeler, sadece firmaların aktivitelerinden ziyade aynı zamanda akademik bazı seminerlerin de, akademisyenlerin de bulunduğu bir ortam. O yüzden benim için önemli ve değerli bir fuar. Bu tarz fuarlar bizim için şöyle önemli. Öncelikle mevcutta zaten çalışıyor olduğumuz İdareler, müteahhitler ya da müşterilerle ilişki tazelemek, onlarla olan ilişkileri, işte mevcut işleri, yaptığımız işlerin üzerinden geçmek anlamında bizim için önemli. Tabii bunu ek olarak potansiyel müşteriler, daha henüz tanışmadığımız ama iş yapma potansiyelimiz olan müşterilerle de burada bir araya gelip potansiyel işleri konuşmak, ayrıca bölge ülkelerdeki potansiyel işlerden haberdar olmak açısından da önemli bir fuar.